Arkadaşlar hoş geldiniz. İnanılmaz bir oyun var önümde. Şaşıracaksınız gerçekten. Beyazlarda adını bilmediğimiz bir oyuncu ve siyahlarda fedalarıyla tanıdığımız 1800'lü yılların önemli oyuncularından bir tanesi ve 2018'den sonra satranç YouTube'da popüler olunca belki de Türkçe YouTube'una damga vuran o isim Joseph Henry Blackburne. Bu karşılaşma çok güzel. 1880'li yıllarda oynanmış ve beyazlar E4 ile oyuna başlamışlar. E5, at F3, at C6'dan sonra fil C4'e fil C5 oynanmış ve bu konuma baktığımız zaman normal bir İtalyan açılışı görüyoruz belki de ama beyazlar belki de Londra'da satrançla çok ilgilenen biri ya da belki de gazetede eski karşılaşmalardan bir tanesini gördü. Tam olarak bilmiyorum ya da belki de arkadaşlarından bir tanesi söyledi ona. Ve bu varyantı Blackburne'e karşı oynamak istiyor. Buradaki hamle fil çarpı F7 ve dümdüz bir fil feda etmek ve burada şahla almak en doğru hamle. Şah çarpı F7 ve beyazlar durmuyorlar. At çarpı E5 patlatıyorlar. At çarpı E5'ten sonra siyahların roku bozuldu ama karşılığında bir fil bir de at öne geçtiler. Tabii ki D4'ten sonra burada çatal vasıtasıyla birlikte tabii ki bir tanesini geri alacak ama yine de siyahlar bu konumu kazanır durumdalar. Ama şöyle düşünün, karşınızda Blackburne gibi bir feda ustası var ve siz diyorsunuz ki bu sefer fedalarla ben uğraşmayacağım, biraz da o uğraşsın diyorsunuz ve Blackburne'e 4. hamlede fil, 5. hamlede at feda ediyorsunuz ve bu konumda devamını da öğrenmiş beyazlar. Vezir H5 oynuyorlar. D4 ile uğraşmak istemiyorlar. Vezir H5 ile ver burada şahı, ver burada atı diyor ve atı G6'ya dönemiyorsunuz çünkü vezir D5, şah E8, tempodan kaçtık şah F8 yerine. Vezir C5, vezir E7 ve vezir E3'e baktığımızda beyazların burada belli avantajları olabiliyor. Siyahlar hala iyi, at öndeler ama siyahların roku bozuldu. Şah yerine dönmüş olmasına rağmen şahı saklamak zor olacak ve E4 birazdan D4'te gelecek ve beyazlar hızlıca gelişecekler. Ata karşılık iki piyonla beraber bu üstünlükler fena değil, o yüzden oynanılabilir ve bunu da gören Blackburne burada atı feda etmekte buluyor çareyi ve G6 oynuyor ve vezir çarpı E5'ten sonra şöyle bir soru geliyor akla. Acaba burada kaleyi mi feda edeceksin yoksa fili mi geri vereceksin? Şimdi fili geri verirseniz eğer hem rok bozulmuş olacak hem at fil feda etti beyazlar. At fili geri almış oldu hem de bunun karşılığında belki bazı piyonları da almış oldular ve buna müsaade etmeniz mümkün değil. Ve burada artık yani sizde cesaretten bol bir şey olmaması lazım. Burada Deli gibi artık oynamak lazım bu oyunu. Ve Blackburne burada D6 hamlesini oynuyor. Ve bu doğru değil. Normal şartlarda vezir E7 ile beraber eğer sen H8 alırsan ben de E4'ü alacağım. Şah bir yere kaçtığında da artık atı çıkıp fili rahatça seni mat edeceğim noktaya getireceğim diyecek belki de ama vezir E5'ten sonra Blackburne hayır, ben öyle devam etmek istemiyorum. D6 ile filimi korudum, kaleyi alabilirsin diyor ve işte burada vezir H4 oynuyor. Vezir H4'ten sonra H7'yi tutmuş oldu. Vezirin gidebilecek çok az yeri var dikkat ederseniz. Burada vezir G7'ye gidemiyor, F6'ya gidemiyor, E5'e gidemiyor, D4'e gidemiyor ancak C3'ten dönebilir ve böyle bir konum varken vezir buraya sıkışmışken tabii ki D4 oynamak çok zor. Bilgisayar diyor ki sen D4 oyna, sonrasında vezir zaten dönecek bir yer bulursun ya da vezir orada düşmeyecek diyor ama o an o maçta onu hissetmek çok kolay değil ve ikinci doğru hamleyi buluyor beyazlar ve buradaki F2 tehdidinden kaçmak adına burada kısa rok atıyor. Kısa rok da çok mantıklı çünkü ilerleyen zamanlarda olur da F hattı açılırsa dikkat ederseniz bu sefer şah istekte kalacak arka tarafta ve burada bu konumda siyahlar tek doğru hamleyi ancak buluyorlar. At F6 oynuyorlar ve at F6'dan sonra dikkat ederseniz burada B6 ve fil B7'den sonra vezire veda edeceğiz. O yüzden belki de vezir D8 oynamak en doğrusuydu. Vezir D8, fil B6 ile C7 savunulacaktı ve vezir yine hiçbir yere gidemeyecekti belki ama en azından burada fil B7'yi de kesmiş olacaktınız ve at burada sabit kalacaktı. Birçok şeyi aslında bu vezir tutmuş olacaktı burada ama vezir D8 oynamak çok kolay bir hamle değil burada. At F6'dan sonra beyazlar çok doğal olan hamleyi C3'ü oynuyorlar ve beyazların amacı çok belli. D4 oynamak istiyorlar burada. Eğer D4 oynamayı başarabilirlerse hem fili buradan atmış olacaklar bir tarafa, hem de D4'ten sonra artık bu fili kullanma ihtimaliniz kalmayacak ve bu konumda muhtemelen beyazlar rahat rahat şah kanadını savunacaklar tabii ki. Ama C3'ün devamında burada siyahlar at G4 oynuyorlar. Diyorlar ki D4 oyna umurumda bile değil, ben buradan mat etmek istiyorum. Vezir H2 mat olacak. Ancak H3 ile tutuyorsunuz ama o zaman da burada F2 düştü. Şimdi diyeceksiniz ki bana, daha demin konuşuyorduk, burada rok atıldıktan sonra yani kalenin F1'de kalması şahı etkilemeyecek mi? Evet etkileyecek. Burada fil F2 evet en doğru hamle ama devamını yapamazsanız eğer burada belki de siz kaybedeceksiniz siyahlarda. İşte burada fil F2'den sonra şah H1'e kaçıyor ve siyahlar muhteşem bir hamle buluyorlar. Fil F5, dikkat ederseniz kalenin hattı neredeyse boş.
Fil boşta, kale boşta, at bir noktada boşta kalabilir. Her şey istekte kalıyor. Yani zor zor tutunuyoruz konuma neredeyse. Ve burada beyazlar ne yapsınlar? Mecburen o kaleyi alıyorlar kendi vezirleri düşmesin diye. Dikkat ederseniz H7'yi de alamıyoruz. Vezir koruyor çünkü. Ve burada vezir çarpı A8 ile beraber oradaki kaleyi alıyor ve artık iki hamlede mat var burada. Blackburne iki tane kaleyi üst üste feda etti ve yetmiyor. Bir de üstüne vezir patlatıyor. Vezir çarpı H3 oynuyor. G çarpı H3'ten sonra file 4 mat oluyor. İnanılmaz bir mat. At ve iki fille mat ve buna Blackburne matı deniyor tarihte. Gerçekten çok çok güzel, şahın gidebileceği hiçbir yer yok. Önüne bir şey kapatamıyorsunuz, file alamıyorsunuz ve bu konum çok güzel bir mat oluyor. Bence gayet keyifli bir oyundu. Benim favori oyunlarımdan bir tanesi, o yüzden sizlerle bu kanalda da paylaşmak istedim. Eğer diyorsanız ki ben Blackburne'ü çok sevdim, bu fedaları çok sevdim, geçmişten oyunları çok seviyorum. Haftada bir gel anlat burada, yani hep Carlsen anlatıyorsun, hep kendi maçını anlatıyorsun, hep güncel maçları anlatıyorsun derseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Aşağıda da yorumlarda belirtin ki ben de burada sizlerle bunu paylaşayım. Kendinize çok iyi bakın. Çok keyif aldım ben bu oyundan. Sizlerle tekrardan bu oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.